Herkese selam, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Lisa'nın Coachella macerasına göz atalım. Lisa yakın arkadaşı Sorn ve menajeri Alice ile birlikte Coachella 2024'ün tadını doyasıya çıkardı. Festivalin ilk gününde üçlü önce Coachella ana sahnesinde Sabrina Carpenter'ın performansını izledi. Ardından ünlü Kolombiyalı şarkıcı Shakira'yı izlemek için Sahara sahnesine geçtiler. Lisa, Shakira'nın son albümünü elinde tutarak onunla çekildiği fotoğraflarla hayranlarını sevindirdi. Festivalin ikinci gününde Lisa ve arkadaşları Ice Spice'in performansına katıldılar. Bu performansı izleyenler arasında Sabrina Carpenter ve erkek arkadaşı Barry Keoghan, Taylor Swift ve erkek arkadaşı Travis Kelce, Justin ve Hailey Bieber gibi ünlü isimler de vardı. Lisa, Sabrina ve Taylor'ın birlikte görüntülendiği bir video hayranların üçlünün festivalde birlikte vakit geçireceğine dair umutları yeşertti. Lisa'nın Coachella'nın 3. gününde sahneye çıkacağına dair söylentiler dolaşıyor. Hayranlar özellikle Lisa'nın ikinci günkü yeni manikürünün bu söylentileri desteklediğini düşünüyor. Festivalin heyecanı sürerken Lisa ve arkadaşları ikinci günde lezzetli bir yemek molası verip performansları izlemeye devam ettiler. Hayranlar Lisa'nın muhtemel performansı hakkında heyecanlı tahminlerde bulunuyor ve festivalden gelecek haberleri merakla bekliyorlar. Lisa ve arkadaşları arasındaki dostluk ve eğlence, müziğin, arkadaşlığın ve unutulmazlığın bir araya geldiği Coachella ruhunu inanılmaz şekilde yansıtıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve videoyu paylaşmayı unutma.